Selamlar millet, videoma hoş geldiniz. Ben Utku ve bugün sizlerle birlikte CraftRise Mobile hakkında konuşacağız. Benim de Ada var, hoş geldin Ada.
Hoş bulduk abi.
Evet arkadaşlar, ilk konumuza geldim sana.
Geldi.
Oh tamam, korktum ya. <laughs> Evet arkadaşlar, ilk konumuza tekrardan karşınızdayım ve dediğim gibi bugün CraftRise Mobile hakkında konuşacağız. Ve yanımda tekrardan Ada var. Hoş geldin kardeşim, nasılsın?
Abi hoş bulduk. Sen nasılsın?
Vallahi ben hiç iyi değilim, hastayım. Çok kötüyüm.
Ben de çok kötüyüm aslında da.
Havalar soğudu vallahi, çok hastalandık. Arkadaşlar bu arada yeni yılınız kutlu olsun. İnşallah güzel bir yıl geçirirsiniz. Ada bu arada video kaç dakika gelsin kardeşim?
Kardeşim 150 like'dan aşağı kabul etmiyorum.
Tamam, sen neye gülüyorsun? <laughs>
Bu hasta halimle geldim.
Vallahi çok hastayız. Adamın en son yaptı bu arada. Merhaba dostum.
Enstom ya. Ya bunlar var ya.
Bunu öldürdüm.
Öyle söylenebilecek her şeyi hak ediyor bunlar ya.
Nerede var adam? <laughs> Vallahi yaptık. Birisi doğdu.
TNT yaptı adam.
Kırdım lan.
Kıramıyorum ki Utku, adam vuruyor bana.
Bekle dur, halledeceğim ben. Hop kırdım.
Kır. Helal.
Keselim lan şunu.
Ben bir tanesine dokundurtmuyorum.
Ben bunu tutmuyorum. Öldürdüm bunu. Helal.
Helal.
Çok iyiyiz lan biz.
Biz bu oyunu oynuyoruz. Bence mobillere böyle oynarız.
Vallahi. İnşallah. Arkadaşlar o zaman sizlere biz yavaştan CraftRise Mobile'ı tanıtalım biraz. Ben çok gizli birinden bir bilgi aldım arkadaşlar. CraftRise Mobile yakın zamanda gelecekmiş. <laughs> Elim ayağım tutmuyor benim. <laughs> Hastalıklı oluyor hep bunlar.
<laughs>
<laughs> Normalde arkadaşlar Aralık'ta gelecek falan diyorlardı. Fakat şu an Ocağa girdik ve yeni yıla da girdik. O yüzden bence yakın zamanda gelir arkadaşlar. Bu arada CraftRise Mobile'de kendi hesabımıza değil, farklı hesaplar açıp onlarla oynayacakmışız. Şu ana kadar bildiğim şeyler bunlar.
Bence güzel olur.
Sarmaz mı sence?
Ama hesaplarımızla oynayabilseydik bence çok daha mutlu olurdum ama böyle de olur.
CraftRise Mobile. Belki olur ya öyle bir şey. Bilmiyorum.
Yapabilirlerse çok iyi olur.
Artık dışarıda, evde her yerde CraftRise oynayacağız arkadaşlar.
Evet. Kafede bile CraftRise oynayabileceğiz.
<laughs> Aynen öyle. Bu arada sen neredesin Ada?
Turuncu bize geliyor, ben base'deyim.
Tamam, ben kırmızıya kırmışlar da şu an maviye gidiyorum ben. Orası da kırık.
Aa aşağı düştü la.
Baya büyük bir fight var şurada şu an.
Onlar zaten kanlı bıçaklıydı maç başı.
Hepsi öldü lan bir anda.
<laughs>
Hepsi öldü. Vay arkadaş. Arkadaşlar bu arada abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Çünkü yaklaşık bir 500 abone sonra veya 600 abone sonra sizlere 3K peki, yani şu anki oynadığım test peki paylaşacağım. Çok fazla insan vardı.
Ben de oynuyorum bu arada.
Ya pek cidden mükemmel ya. Harbi oynatıyor. Hop öyle bakalım dostum şöyle. Öl lan. Öldü oha. Birisi daha var şurada, elmas set mi? Yok. Demirmiş. Yatağı da yok. Hop.
Tamam düştü.
Çok güzel lan.
Helal.
Şu CraftRise Mobile gelsin oynasak artık ya.
Değil mi?
Vallahi.
Acaba nasıl olacak çok merak ediyorum.
Vallahi lan.
Launcher mı yapacaklar yoksa Pocket Edition'da mı oynayacağız?
Vallahi hiç fikrim yok. Launcher aslında güzel olur abi, şey değil mi?
Bence yaparlar ya.
Hı hı. CraftRise Launcher. Büyük bir şey bu arada, bir şey değil mi? Yani cidden.
Böyle Google Play'de falan yorum falan atabiliriz belki. Bir uygulama yaparlar.
<laughs> Acaba SonOyuncu falan ne yapacak bundan sonra?
Bekle. Hop kestim.
Oğlum.
Oğlum ben sana niye korkuyorum bugün?
<laughs> Yatağı nasıl kapatmış? Bunlar kesin obsidyen Utku.
6 tane zümrütüm var bu arada.
O zaman dur bekle.
Bakacağım bir saniye. Şuraya ateş topu attım. O sizden değil. Ada sen bunu oyala. Ben gideceğim.
Tamam.
Ne yapıyor oğlum bu?
Tam düştü.
Devam. Bir daha atıyorum, ateş topunu attım.
At.
Koş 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 koş.
Lan.
Sakın ölme.
Kırdım. Ah. Kırdım.
Tamam ben bunu kestim. Birisi daha var, onu da keseceğim.
Helal.
Hop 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 hop.
Ya Ender Chest'e koydu her şeyi ya. Fırındaki.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Tamam bizim yatak kırılacaktı zaten.
Yatağımız kırdı ama tek kişi. Ok almış. Aa ortada. Hadi yardım lazım. Adam elmas set ve ok var.
Sor. Geliyorum. Geliyorum. Ben dedim sana beraber gidelim diye.
Koş. Ama ne yapacağım?
Aha. Utku arkasındayım adamın. Dur dur dur.
Aa! Kestim lan.
Helal lan.
Oha! Vay arkadaş.
Helal lan. <laughs>
Evet arkadaşlar. Bu videonun burada sonuna geldik. Dediğim gibi arkadaşlar CraftRise Mobil yakın zamanda çıkacakmış. Onu öğrendik biz. Neyse sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve...
Bay bay.